Sığınmacılarla ilgili ne söylediysek yaptık. Bunu herkes biliyor. Şimdi ben iki bin on sekizde milletvekiliyken rakamları almıştım. Bolu, Bolu'da soru önergeme verilen cevapta on dokuz bin beş yüz altmış beş merkezde geçici sığınmacı, yani geçici koruma altındaki sığınmacı statüsünde yabancı var cevabını vermişlerdi. Yine aynı yılın Temmuz ayında iki bin on sekizde dönemin valisi Aydın Baruş açıklamasında Bolu merkezdeki sığınmacı sayısının yirmi bine yükseldiğini söylemişti. Şimdi bu konuda Sayın Valimize açıklama yaptırdı, yaptırdılar geçtiğimiz günlerde. Bakalım rakamlarla ilgili, hani iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında yirmi bin olan rakamlarla ilgili Sayın Valimiz neler söylemiş bir bakalım.
dört bin yirmi iki kişi, yani nüfusumuza bir nokta yirmi dört oranı bunun, geçici korunma statüsünde olan, yani Suriyeli olan kişi sayısı iki bin yirmi üç itibariyle ilimizde dört bin yirmi iki. Bunun da yarısı Gerede'de, yarısı il merkezinde.
Arkadaşlar tekrar izleyelim mi? Alabildiniz mi?
dört bin yirmi iki kişi, yani nüfusumuza bir nokta yirmi dört oranı bunun, geçici korunma statüsünde olan, yani Suriyeli olan kişi sayısı iki bin yirmi üç itibariyle ilimizde dört bin yirmi iki. Bunun da yarısı Gerede'de, yarısı il merkezinde.
Evet arkadaşlar, Sayın Valimiz ne diyor? Eski valimiz iki bin on sekizde Aydın Baruş, Ahmet Ümit'ten önceki valimiz, sayın yirmi bine yaklaştı merkezde dediğinde bana verilen resmi bilgiye göre milletvekili olarak on dokuz bin beş yüz altmış beş iken şimdi diyor ki Sayın Valimiz bu sayı diyor il genelinde dört bine düştü diyor, dört bin yirmi ikiye. Bunun da yarısı Gerede'de yarısı Bolu'da diyor. Yanlış mı? Bu açıklamayı yaptı Sayın Valim. Ben Sayın Valime teşekkür ediyorum. Doğruları söylediği için. Ben bu sayının üç binlerde olduğunu düşünüyordum Bolu'da ama iki bine kadar düşmüş. Allah razı olsun bu verileri dürüstçe kamuoyuna açıkladığı için. Şimdi arkadaşlar, şimdi biz ne demiştik? Ay bu beka meselesi demiştik. Türkiye için beka meselesi. O zaman iki bin on sekiz iki bin on dokuzda sayıları üç milyondu bu sığınmacıların, mültecilerin. Diğer adıyla, halkın söylediği şekliyle. Şimdi Türkiye'de bu sayı on milyona çıktı. Düzce'de Bolu'da on dokuz bin yirmi bin iken Düzce'de bu sayı on iki bin beş yüzdü. Şimdi Düzce'de bu sayı kırk binin üzerine yükseldi. Şimdi ben ne anlatmaya çalıştıklarını anlamıyorum. Ya biz yardımı keseceğiz dedik. Kestik kardeşim. Ruhsatlarını iptal edeceğiz, iş yeri ruhsatlarını dedik, iptal ettik. Arapça tabelaları kaldıracağız dedik, kaldırdık. O zaman kadınlarımız, kızlarımız bunların bön bön bakışları yüzünden sokakta dolaşamıyordu. Şimdi herkes rahatça dolaşabiliyor.
Yani Bolu'nun aklıyla dalga mı geçiyor anlamıyorum. Sığınmacı sayısı azalmamış. Kardeşim sen Atatürk Orman Parkı'na hiç gitmedin mi? Sen Karaçayır Parkı'na hiç gitmedin mi? Sen İzzet Baysal Caddesi'nde hiç dolaşmadın mı? Ama rahatsız ediyor bunları. Arkadaşlar tabii şunu da hatırlatayım. Bu mültecileri başımıza bela eden zaten AK Parti adayının zihniyeti. Neymiş efendim? Ensar Mücahit ilişkisi sebebiyle gelmiş. Biz bunlar için milyarlarca dolar para harcadık Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesinden. Bugün emeklimize zam yapamıyorsak, para yok diyorsak işte bunlara yaptığımız yardımlarda aramaları lazım o parayı. Ama bunların zihniyeti bir farklı. Sığınmacılara yardımı kestikten sonra benim başıma neler geldiğini hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Müfettişler geldi. elli altı tane hakkımda suç duyurusunda bulundu. Defalarca savcılıklara ifade verdim. Peki ben o sıkıntıları niye yaşadım o zaman? O kadar savcılık soruşturması, görevden alma tehditleri. Arkadaşlar ben bunları Bolu'daki çocuklarımız huzur içerisinde Bolu'nun sokaklarında oynayabilsin, parklarını kullanabilsin diye yaptım. Mülteci tehdidi altında yaşamasın diye yaptım. Ben bunları Bolu'daki kadınlarımız, kızlarımız sokakta tacize uğramadan rahatça hayatlarını idame ettirebilsinler diye yaptım. Ben bunları yarın bir gün yukarı çarşıda bir esnafımızın bir Afgan veya Suriyeli kafasına silah dayayıp bana her ay şu kadar haraç vermezsen yakarım senin dükkanını dememesi için yaptım. Türkiye'yi bu sorundan arındıramadık. Mikro ölçekte Bolu'muzu arındıralım dedik. Ve şu anda Türkiye'de bir tanınırlık kazandıysak işte tam da bu yüzden. Söz verdik, kanayan yaraya parmak bastık ve sözümüzün gereğini yerine getirdik. İşte Türkiye'de sayı üç kat artarken Sayın Valimiz kendisi söylüyor, devletimizin Bolu'daki başı, sayı yirmi binden iki bine düşmüş Bolu merkezde. Bizim göreve geldiğimizde nüfus yüz altmış yedi bindi. Bolu'da yirmi bine yakındı, yani dokuz kişiden biri mülteciydi sokakta yürüyen. Şimdi Bolu'da yürüyenin sadece yüzde biri yabancı, sığınmacı. Düzce'ye bakın. Düzce'ye ben o, o iki bin kişinin ne zaman gittiğini de araştırdım. Hani en son biz su ücretlerine on kat zam yapmıştık ya. Hani nikah ücretlerini yüz bin liraya çıkartmıştık ya. Önemli bir kısmı o zaman gitti. Çünkü niye? Gerede'deki zihniyet farklı bir zihniyet. Gerede belediye başkanı farklı bir zihniyetin ürünü. Adam koltukta bir dönem daha oturabilmek için Gerede'deki her on kişiden bir tanesini mülteci yaptı.
Gerede'nin parasını, Gerede'de çoluk çocuğun parkı için harcayacağı parayı, insanların yürüyeceği kaldırım için, altyapı için harcayacağı parayı işte bu mültecilere peşkeş çekiyor. Zihniyetleri bunların bu. Zihniyetleri bu. Şimdi arkadaşlar ben bu mücadeleyi yaparken, bu mültecileri Bolu'dan uzaklaştırmaya çalışırken Sayın Erdoğan'dan gün aşırı fırça yiyorduk. Tehdit yiyorduk. Sayın Bahçeli ağır ifadelerle bana yüklendi. Sayın Kılıçdaroğlu ağır ifadelerle yüklenmekle kalmadı, disipline verdi, bana uyarı cezası verdirdi. Peki şimdi bu arkadaşlar yarım ağız biz de sığınmacıları gönderiyoruz, göndereceğiz falan diyorlar ya. O zaman neredelermiş? Bunların milletvekilleri neredeydi? İşte yukarıdakiler bana ağır şekilde yüklenirken bunlar da burada bana faşist, ırkçı demediğini bırakmadı. Hatırlayın o tarihteki milletvekillerini. Neredeydi AK Parti'nin il başkanı, M H P'nin il başkanı? Neredeydi bunlar? Tam tersi beni eleştiriyorlardı. Beni kınıyorlardı. Şimdi AK Parti'nin adayı zaten bu konuda sabıkalı bir adam. Özel sabıkası var bunun. Şimdi bu arkadaş daha önce başhekimlik yaptı mı? Yaptı. Yıllardır il sağlık müdürü değil miydi? Sağlık müdürüydü. Peki hastanelere şu talimatı verdim vermedi mi? Yabancı uyruklulara yani mültecilere muayene konusunda öncelik vereceksiniz. Arkadaşlar maalesef bu böyle zihniyette bir adam. Bunları söyleyen. Üzülerek söylüyorum. Şimdiye kadar sustum. Ama artık saçmalamaya başlayınca dur demem gerekiyordu. Sorun bakalım Bolu'daki doktorlara, Bolu'daki hemşirelere, Bolu'daki tıbbi sekreterlere, hastanelerdeki güvenlik görevlilerine, temizlik işçisi kardeşlerime. Sorun bakalım.